Delinmesinden tutun, iklim kanununa kadar biliyorsunuz bazı ülkeler katıldı katılmadı, tedbirler alınıp alınmadı ve bu noktada büyük sıkıntılar birikti aslında. Bu coğrafyanın da bir şeyi var. Yani insanoğlunun nasıl bir enerji atımı varsa, bir döngüsü varsa, işte yoruluyorsunuz, yatıyorsunuz, enerji biriktirip boşalıyorsunuz, koşuyorsunuz, işte ne bileyim enerjinizi atıyorsunuz, yeniden depoluyorsunuz. Ama işte tabiatta böyle bir şey. Yani tabiatın da bir döngüsü var. Maalesef bu tabiatın döngüsünü biz bozduk. Bozmayla birlikte tabii coğrafi iklim dengeleri de bozuldu ülkelerde. Hani tarımsal ülkeler, mesela bir tarım ülkesi biliyorsunuz. Sakarya tarım bölgesi ve bizim ülkemizin üçte birinden fazla tarımla alakalı. Tarımcılık noktasında tabii ki sunun çok büyük önemi var. Bugün televizyon programlarında tartıştığımız zaman her zaman ben şunu söylüyorum. İsrail için diyorlar ki işte bunların bir inançları var ve kitapları var. Hayır diyorum ben, İsrail suyun peşinde. İsrail o coğrafyada barınması için suyu kaynağın eline geçirmesi lazım. Bunun da en büyük kaynaklardan bir tanesi Türkiye. Bu anlamda su çok önemli. Onun için bu suyu bizim ileride kullanarak coğrafi noktada bu işi fabrikalarda ve diğer konularda bunu iklim kanunu desteklememiz gerekirken tezatını yaptık. Ve bugün getirdiğimiz nokta gerçekten içler acısı. Ben tabii ki söyleniyor Sakarya'ya, Sapanca'ya geçen tabii gittim. 51 yaşındayım. Siz de benden yaşça büyüksünüz. Ben ilk defa bu kadar çekildiğini gördüm. Yani zaman zaman oldu bunlar biliyorsunuz. Zaman zaman çekilmeler ama Allah bir rahmet verdi.
Evet, zaman zaman evet.
Kar yağdı, Kartepe vesaire. Besledi bunları. Onca fabrika olmasına rağmen. Ama bu sefer gerçekten ciddi anlamda bir çekilme var. Gerçekten ciddi anlamda bir sıkıntı gözüküyor. İşte Bursa aynı şekilde, diğer iller aynı şekilde, İstanbul aynı şekilde. Bursa'nın suyu bitti. Bugünkü haberlerde
Birçok iller, şöyle su araya gireyim. Yani birçok iller su tasarrufuna gittiler. Geceleri su kesimine gittiler falan.
yani ki Sakarya yaşamadı onlar ama Sakarya'nın işte yeşillik alanı, coğrafi bölgesi, kaynakların beslenmesi vesaire bunlar ama ben şimdi Sapanca Gölü'nün de aynı riske.
Biz henüz daha o aşamaya gelmediyken
Şimdi Sapanca Gölü'nün biraz bir kaynak gölü biliyorsunuz. Alttan kaynak da var. Sapanca'nın kendini besleyen bir coğrafi konumu, deprem bölgesiyle olmasıyla basıyla kaynak gölü. Bu anlamda tabii ki Sakarya'nın da çok daha tedbirli ve akılcı projeler üretmesi gerekiyor bununla ilgili. Hani sözümüze başlamadan önce ben ilk önce bunun kamudan başlayacağını ve kamu düzeninden devrederek halka ineceğini, halkın da bu noktada çok tedbirli olması gerektiğini, kamunun da aynı şekilde bunu denetlemesi gerektiğini düşüncelerden bir tanesiyim. Çünkü risk var önümüzde. Gerçek anlamda bir risk var. Ben örneğin şunu beklerdim. Sakarya Valisi'nin Rahmi Doğan'ın bir su kurultayı kurarak, kurumları bir araya toplayarak Sapanca Gölü'nü de, genelde kendisi yeni geldi, 1,5 sene oldu. Bu noktayı daha objektif olarak oradaki fabrikaların, su fabrikalarının denetimi, su fabrikalarının gölü beslemesiyle alakalı sorunu, işte Kocaeli meselesi. Belki ilimizin dışına çıkacak bir periyot ama oradaki valiyle koordineli bir şekilde, kurumları aynı şekilde bir denetleme mekanizması kurulması taraftarıyım. Yani valinin buna öncülük yapması taraftarıyım. Sırf belediyeli.
şimdi onu Sapanca Gölü'ne ayrı bir paragraf açacağız.